Magisk Bootloop ve Productor, kendiliğinden çözülme mekanizması. Cihazını Magisk ile rootlarken veya modüller yüklerken bazen bootloop ile karşılaşabilirsin, yani telefon sürekli açılıp kapanma döngüsüne girer. Ama bazı durumlarda şaşırtıcı bir özellik devreye giriyor, yaklaşık 10 dakika sonra sistem kendi kendini toparlıyor. Nasıl oluyor? İşte detaylar. Gecikmeli başlatma ve onarım süreci. Magisk ve Productor, boot sırasında sistem bütünlüğünü sürekli kontrol eder. Bootloop oluştuğunda bazı kritik modüller veya sistem dosyaları hasar görmüş gibi görünür ama Productor bu durumu algılar. Cihaz, arka planda belirli skriptleri ve restore mekanizmalarını başlatır. Bu süreç genellikle yaklaşık 10 dakika sürer. Bu sayede kullanıcı müdahalesi olmadan cihaz, kendi hatalarını onarmaya başlar. Cache ve temp dosyalarının temizlenmesi. Bootloop sırasında bazı geçici dosyalar ve cache'ler sistem tarafından otomatik temizlenir. Productor, bu temizleme işlemini optimize eder ve bozuk modüllerin veya geçici hataların sistem üzerinde yeniden yapılandırılmasını sağlar. Otomatik yedek geri yükleme. Productor, Magisk ile entegre çalışarak önceden alınmış kritik yedekleri arka planda restore eder. Bu cihazın açılış sürecinde bir bekleme modu gibi çalışır, 10 dakika boyunca sistem adım adım kendini onarır. Kullanıcıya tavsiye. Eğer bootloop yaşanıyorsa, panik yapmana gerek yok, sistem kendi kendini düzeltme sürecine giriyor. 10 dakika boyunca telefonu kapatma veya müdahale etme. Süre sonunda telefon normal açılırsa, Productor'un otomatik onarım mekanizması başarıyla devreye girmiş demektir. Neden yüklemelisin? Otomatik onarım, bootloop veya hatalı modül durumunda cihazın kendi kendini onarmasını sağlar. Güvenlik, Magisk ve Productor birlikte çalıştığında root işlemi daha güvenli olur. Zaman kazanırsın, bootloop durumunda recovery veya manuel müdahale ihtiyacını azaltır. Özetle, bootloop her zaman felaket değildir. Productor ve Magisk, hatalı boot sürecini algılar ve arka planda sistemi adım adım onarır. Bu süreç yaklaşık 10 dakika sürer ve sonunda telefon kendi kendine açılır. Bootloop durumunda Productor'un rolü. Birinci sistem kontrolü başlatır. Telefon açılmaya çalışırken Magisk, Productor, modül ve sistem bütünlüğünü tarar. Uyumsuz modül tespit edilirse, cihaz açılışta duraklar ama otomatik onarım moduna girer. İkinci otomatik yedek geri yükleme. Productor, daha önce alınmış kritik yedekleri restore etmeye çalışır.
Bootloop'u kırmak ve cihazı açılır hale getirmek için en hızlı yöntemdir. Üçüncü modül devre dışı bırakma, patch atma. Uyumsuz modül otomatik olarak devre dışı bırakılabilir veya patch uygulanır. Sistem, artık modülün neden olduğu hatadan etkilenmez. Dördüncü gecikmeli onarım süreci. Bu işlemler arka planda çalışır ve yaklaşık 5-15 dakika sürebilir. Bu süre sonunda cihaz açılır ve kullanıcı müdahalesine gerek kalmaz.